Nereye geldik Cookie? Hı? Kampa mı geldik? Kampa mı geldik?
Evet, kampa geldik.
Kampa mı geldik? Hadi bakalım. Hop. Cookie'yi tut da. Haydi bakalım. Hı.
Patiklerim.
Hı?
Patiklerim.
Yerden ısıtmamızı taktık. Şimdi Ahmetcan eşya taşıyacak. Aha, koydum mamalar burada kalmış, yememişler. Şunu da düzeltelim dur. Hoppa, tamam. Üf, mis gibi kokuyor. Şimdi ne yapacağız? Sepetimizi götürelim. Çok bir eşyamız yok zaten. Bir çanta, bir sepet. Hem kamera çek, hem eşya taşı. Hadi bakalım. İnşallah bir şeyleri kırmayız, yoksa Ceruş Hanım bizi gebertir. Allah be. Ceruş Hanım alabilecek mi? Bekledim aşkım. Babacım aşağı düşeceksin ama olmaz ki. Hoppa. Tamam. Balıkları dışarı mı bırakayım?
Aha, dışarıda kalsın.
Tamam. Suyumuz donmuş, tamam. Bakalım dur bir. Allah düşüyordum lan. Hadi bakalım. Demet'e kalın. Ha iyi. Geliyor su. Ben ne yapacağım şimdi? Depoyu dolduracağım ya. Nasıl olsa bu.
Karlar altında kalmış benim hortumum. Allah. İçi hala buz dolu. Yavaş yavaş akıyor. Böyle olmaz bu iş. Evet, ucundaki karı çözdük şu an. Depomuzu dolduracağız. Biraz akıtalım ki bir daha buz gelmesin karavanın içine. Bakalım. Evet, şu an patır kütür geliyor suyumuz. Tamam. Şimdi hoppa. Depomuzu dolduralım. Ceroş. Deponun kapağı açıktı ya, onu kapatsana. Onun kapağını kapatıyor. <laughs> Biraz zorlanıyor. Çünkü koku yukarıda. Tamam. Suyumuz şu an doluyor. Benzin deposu gibi dolduruyoruz. Depomuz burada. Şimdi sobamızı yakmaya gidiyoruz. Haydi bre. Hadi gel. Şimdi ilk başta şu camımızı bir temizleyelim ki şöminemiz güzel olsun. Odunları görelim. Cevizimizi koyuyoruz ki tutuşması kolay olsun. Odunlarımızı biz genelde mobilyacıdan alıyoruz. Mobilyacılar çünkü yapıyor yapıyor, arta kalanlar atılıyor. O yüzden bedava odun veriyorlar bize. Gerçi biz de toplamış oluyoruz onların çöplerini. Yes be, işte bu başlık ya. Abi bir saniye geldim. Su... Şunu hemen atayım. Komşumuz Serdar'dan minik ikramlar. Rize'den gelmiş kivi ve mandalina. Hoppa Kuki gel. Şunu yakalım kızım. Şunu da, oh, suyumuz da var. Bu ısıtır içeriği. Mis oldu mis.
Evet, sobamız şu an alev alev yanıyor. Alev alev. Birazdan bu da tütmeye başlar. O zaman içerisi iyice ısınır.
Şimdi salata yapıyorum. Ay Allah'ım ya. Sonra balıkları unlayacağım. Bugün balık var menümüzde. Mezgit aldım, onları kızartacağım. Küçükken balık hiç sevmezdim. Sevmezdim diye gerçi de. Babam her gün balık yedirdiği için balıktan bıkmıştım. Ama şu anda balığı çok seviyorum. Ben de Ahmetcan'ı bıktıracağım galiba.
Koridordan babasına bakıyor. Ceruş Hanım da salatamızı hazırlıyor. Mükemmel bir salata geliyor sanırım. Heh, bak işe bak bak işe. Analı kızlı bunlar. Balıklarımız hazır. Üf be, bunlar şimdi var ya cızbız maşa. Üf. Cookie. Aşağı bakayım.
Yamuk duruyor.
Tamam, tutarım ben şöyle. Hı.
Tut eşit olsun aynen.
Tamam, bu böyle olacak artık değil mi?
Hemen oldu zaten. Tamam.
Nasıl? Karavanda balık yapmak zorlu mu?
Evet, ellerim dondu.
Sıcak su lazım.
Aa ya. Yok, sıcak değil de yani ılık su.
Bu hafta Stillwater yapamadık, şey yapamadık sana. Stillwater'la boiler yapamadık.
Ahmetcan boylar sistemi bu hafta çöktü. Şey yapsaydım. Ekmekleri de aslında kızartsaydık.
Bu yağda yenmez mi?
Hayır canım, bu yağda değil.
<laughs> Saçma bir soru sordu şu an.
Böyle mi yiyeyim diyorsun? Sen bu yağda kızart, sen bunu ye.
Yağın emer aslında ha.
Sen seversin öyle yağlı şeyleri.
Hmm, yağlı yağlı. Üf. Görüşünün balık elle mi yenir, çatalla mı yenir?
Elle tabii ki.
Bütün balık tipleri mi diyorsun?
Ben elimle yemekten zevk alıyorum. Evet, bütün hepsi. Bir dakika şimdi.
Pişmiş mi baktın mı?
Bak istersen.
Bir tane. Hı?
Hmm.
Bu hafta bu kaçıncı balığımız? Üç. Mü? Yok, iki.
Üç oldu. Hmm.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sana
Kaçırdın.
Ya çok teşekkür ederim ya.
balık verdik ama
Ayıp olduysa da kusura bakmayın.
çok güzel balık yapmışsın oysa ki.
Yok, ne olacak?
Güzel kokuyor.
Bir dahaki sefere.
Ben hem yedim hem dışarı çıkacaktım.
Evet. Tamam. <laughs> İyi
<laughs>
Şey, geçen video paylaşmışsınız.
eğlenceler. Evet.
Ablama yolladım, yeni aboneleriniz var.
Aa, teşekkürler.
Ya teşekkür ederiz.
<laughs>
Siteler onu kontrol ediyorum.
Hı hı.
Ailecek izliyoruz şimdi.
Teşekkür ederim.
Şu an Ahmetcan çekemem.
Şu an hemen seni çekeyim o zaman.
Tamam.
<laughs> Ama karanlıkta gözükmüyor.
Tamam.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Başka video.
<laughs>
Hadi iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ee,
Ver bana. Üf be, balıklarımız geldi. Balıklarımız geldi. Evet, hemen, hemen bir sobamızı atalım. İçerisi biraz soğumuş. Yeni abonelerimiz varmış. Rize'den. Allah. Yani arkadaş ekmeğin hepsini verdim, verdirmiyor ya. Vermiyor. Üç dilim verdi. O da bir tanesi küçücük yani. Teşekkürler Süpermen.
ekmekten çok balık ye.
Balık yiyeceğiz zaten ya.
Bunları getiriyorum. Bekle.
Boşuna yapmadım. Balıkları yenmesi için yaptım. Evet Ceruş Hanım.
Tamam.
Eline koluna sağlık. Otur bakalım.
Afiyet olsun.
Yanımızda kar manzarası. Mis.
Evet.
Sobamızı da yaktık. Hafiften birazdan ısınır herhalde. Biraz daha odunlayayım ben onu. Biraz üşüdüğün gibi sanki.
Biraz üşüdü.
Evet.
<laughs> Biraz değil, bayağı üşüdü.
Hadi bakalım bir tanesini göm. Kapatalım gari videoyu.
Şöyle
Oh.
Hmm.
Güzel mi? Müthiş.